Pasliga'da üçün, e, ikinci sezon gecenin üçüncü maçında bir tarafta Narman City, diğer tarafta ise Real Mardin vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. Ee, ligin iki tane dost takım diyelim. Aynı mahalledeki insanlar. Güzel dostane, fair play içerisinde bir maç oldu. Galibiyeti almasını başardınız. Ee, bugün yeni birkaç kişi var takımda. Ve onlar da gerçekten üstün bir performans sergiledi. Neler söylemek istersin maç hakkında Emre abi?
İlk önce rakiple uzun zamandır oynamak istiyorduk. Bir türlü denk gelememiştik. Bugün kozlarımızı paylaşmış olduk. Gerçekten uzun zamandır böyle zevkli bir maç izlemedim. Sürekli pozisyon karşılıklı, yani hakem bile çok pozisyonu zorlandı takip etmekte. Biz burada izlerken keyif aldık. Maç hep bir sıfır, bir takım öne geçti, diğeri beraberliği yakaladı, diğeri öne geçti falan derken maçı kazanmasını bildik. Gelen arkadaşlar gerçekten temiz top oynadılar. Rakip de aynı şekilde çok güzel top oynadı. O yüzden herkesin ayağına sağlık diliyorum. İyi akşamlar.
Biz de Real Mardin ve Narman City centilmenliklerine ötürü teşekkür ederiz. Diğer maçlardaki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.